Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karabağ'ı konuşmaya devam ediyoruz. Pek yakında sanırım Karabağ'da Ermeni varlığına dair çok fazla bir şey kalmayacak. Büyük bir kaçış var. Ermenistan'ın bu sabah itibariyle geçen Ermenilerin sayısı 65 bini aştı. Karabağ'daki Ermeni nüfusunun 120 bin civarında olduğu düşünülürse ve bu sürecin, yani göç dalgasının devam ettiği de dikkate alınırsa çok ciddi bir durumla karşı karşıya bölge. Bunu tabii ki Ermeniler bir etnik temizlik olarak görüyor ve böyle nitelendiriyor. Daha da önemli gelişmeler var. Bunun dışında önemli gelişmeler var daha doğrusu. Artsakh Cumhuriyeti Başkanı Samvel Şahramanyan bir kararname açıkladı. Yani Karabağ'daki Ermeni yönetiminin başkanı. Kararnameye göre Azerbaycan'la varılan anlaşma çerçevesinde bölgedeki siyasi varlığa son veriliyor. Tam olarak dediği şu, kararnamede geçen ifade şu: tüm devlet, kurum ve kuruluşları 1 Ocak 2024 tarihine kadar feshedilecek ve Dağlık Karabağ Cumhuriyeti, yani Artsakh Cumhuriyeti varlığını sona erdirecek. Karabağ nüfusu gelecekte Dağlık Karabağ'da kalma, geri dönme olasılığı konusunda bağımsız ve bireysel bir karar vermek amacıyla Azerbaycan Cumhuriyeti tarafından sunulan yeniden entegrasyon koşullarını öğrenmelidir. Büyük bir belirsizlik var ve bu gidenlerin de kolay kolay geri dönmeyeceğini, dönemeyeceğini söyleyebiliriz. Karabağ bu anlamda tarih oluyor. Bu işin tabii siyasi tartışmaları da var. Birazcık buna değineceğim. Bugün duvardaki yazımı şöyle bitirmiştim. Dün akşamki verileri dikkate alarak Karabağ'dan kaçanların sayısı 47 bini bulurken Ermenistan'ın dostları grubunun Bakü üzerinde kurmaya çalıştığı baskı bu tehcir sürecini etkilemiyor. Fiili tutumun tercümesi Karabağ'ı unutun ve Ermenistan'ın bütünlüğünü garantileyecek şekilde Azerbaycan'la kalıcı barışa odaklanın. Yukarıda tehcir, aşağıda koridor, jeostratejik öncelikler bir kez daha insani trajediler üzerinde tepiniyor. İnsanlık kısır döngü içinde intikam sarmalında kalmak zorundaymış gibi. Peki nedir bu jeostratejik çıkarlar, insani dramın üzerinde tepinen? Farklı aktörlerin müdahaleleri var. Durum biraz değişiyor. Birilerinin büyük hevesleri var ama bir de uluslararası koşullar söz konusu. O nedenle yazımın girişinde aynen şu ifadeyi kullandım. Konjonktürel cesaretin sınırları var. Uluslararası dengeler bir yerden sonra müsaade ettiğimiz kadar coğrafyanın fatihi olabilirsiniz diyor.
Evet, yani ya biz de dış politika muhabirleri ve yazarları olarak birazcık bu jeopolitik konusunda maalesef fazlasıyla uğraşıyoruz, kafa yoruyoruz. İnsani meseleler biraz bunun gerisinde kalabiliyor. Malum Erdoğan'la Aliyev 25 Eylül'de Nahçıvan'da bir araya gelmişti. Karabağ'da Ermenileri teslim alan ya da göçerten koşulları oluşturan 19 Eylül'deki müdahaleden sonra bu ziyaret, bu buluşma şu mesajı içeriyordu. Yani geriye bir koridor kaldı. Zengezur koridoru. Bu koridorun açılması gerekiyor. Ermenistan yönetimi üzerinde böylesi bir baskı kuruluyor. Bu buluşma pek çok yerde, en başta Erivan'da şöyle algılandı. Yani bu koridoru ya güzellikle açarsınız ya da askeri müdahale geliyor. Şimdi tabii bu askeri müdahale deyince durum biraz değişiyor. Sonuçta bu koridorun geçtiği Syunik, Zengezur bölgesi Ermenistan'ın toprakları içerisinde, uluslararası hukuk çerçevesinde burası Ermenistan'a ait. Şimdi bir Karabağ'daki müdahaleye bir rıza vardı, bir zımni onay vardı uluslararası toplumda. Yani Ermenistan'ı destekleyenler de bu anlamda Ermenileri yalnız bırakırken şunu söylüyorlardı. Karabağ Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü içerisinde, bunu zaten Ermenistan'da nihai olarak son dönemeçte kabul etti. Paşinyan yönetimi bunu söyledi. O yüzden de buradaki Azerbaycan'ın yürüttüğü askeri müdahaleye sessiz kalındı vesaire. Fakat Zengezur'a gelindiğinde aynı uluslararası hukukun, cari hukukun söylediği şey ne? Burası Ermenistan toprağı ve burada Ermenistan'ın egemenliği ve toprak bütünlüğü meselesi durumu, tartışmayı değiştiriyor. Haliyle de dün sessiz kalanlar burada yavaş yavaş müdahale etmeye başladı. Bir anlamda özellikle Bakü ile çıkarlarını öne çıkaran Batı kanadı da yavaş yavaş yeniden düşünmeye, tavrını, tutumunu gözden geçirmeye başladı. Bu da Ankara ve Bakü açısından düşündükleri kafalarındaki koridoru açma konusundaki yöntemleri sınırlıyor ya da onları da yeniden düşünmeye mecbur ediyor. O yüzden ben konjonktürel cesaretin, hamlelerin sınırları var dedim. Şimdi bu müdahaleler elbette en başta Amerikan tarafından gelenler var ve onlar önemli. Biden yönetimi, Biden'ın kendisi daha doğrusu bizzat bir mektup yazdı. Bu mektubu USAID Başkanı Samantha Power'la gönderdi Aliyev'e. Aliyev'e verdiği mesaj, Ermenistan'ın egemenliği, bağımsızlığı, toprak bütünlüğü ve kalıcı barış arayışına Amerikan yönetiminin desteği devam ediyor. Bir anlamda bu mesaj şunu söylüyor. Herhangi bir şekilde koridor için askeri müdahaleye kalkışmayın. Şimdi Dışişleri Bakanı, Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken da Aliyev'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bu mesajlar burada da tekrarlandı. Yani toprak bütünlüğü, Ermenistan toprak bütünlüğü olan destek ifade edildi. Tabii ayrıntılarını çok bilmiyoruz ama Dışişleri Sözcüsü Miller işte bazı bilgiler verdi. Aliyev'e verilen mesaj şu: düşmanlıklara son verilsin, Karabağ'a daha fazla askeri operasyondan kaçınılsın. Ayrıca uluslararası gözlemcilerin bölgeye girişine izin verilsin. Aliyev de bu konuda Blinken'ı temin eden açıklamalarda bulunmuş. Yani operasyon olmayacak demiş ve uluslararası heyetin heyeti kabul etmiş. Tabii bu nasıl olacak bilmiyoruz. Daha sonra Amerikan heyeti Samantha Power ile birlikte bir de Dışişleri yetkilisi Bakü'ye gitti. Aliyev'le görüştü. Oradan ne detaylar var onu bilmiyoruz. Sadece Azerbaycan medyası Aliyev'in şimdiye kadar Karabağ'da yapılanlarla ilgili anlatısına yer veriyor. Olanlar, bitenler, işte Ermenilerin silah bırakması ki bunları işte teröristlerden ele geçiren silahlar, yasa dışı silahlar diye sunuyor. Ermenistan meseleye böyle bakıyor. Fakat buradan yani bu Amerikan tavrın ve müdahalesinin Bakü'deki koridor hesaplarını nasıl etkilediğini göstermesi açısından bir başka açıklamayı aktarmak istiyorum. O da Hikmet Hacıyev'in açıklaması. Aliyev'in dış politika danışmanı, bu Ermenistan'la görüşmeler yürüten üst düzey yetkili olarak önemli bir yerde duruyor. Bir görüşme oldu Brüksel'de. Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan'la bir araya geldi. Buna Avrupa Birliği aracılık ediyor. Bu görüşmeden sonra Reuters'a şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Azerbaycan'ın Ermenistan Cumhuriyeti'nin egemen topraklarında herhangi bir askeri amacı veya hedefi yoktur. Bu tamamen Azerbaycan'ın gündemi dışındadır. Yani burada da askeri operasyonu, Ermenistan'a yönelik bir askeri operasyonu gündemden düşüren bir açıklama olarak bunu not ediyoruz. Tabii Aliyev ile Paşinyan 5 Ekim'de Granada'da bir araya gelecek. Yani taraflar bunun için uğraşıyorlar. Avrupa Birliği'nin arabulucunda olacak. Fransa ve Almanya liderleri de bu görüşmeye katılacak. Avrupa Avrupa Birliği Konseyi Başkanı da burada arabuluculuk yapıyor. Onu da hatırlatalım. Şimdi Avrupa Birliği bu buluşmada iki liderden şunu bütün kamuoyuna tekrar deklare etmelerini bekliyor, istiyor. Yani iki ülke birbirinin toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı duyacak, bunu tanıyacak. Bu eğer olursa Avrupa Birliği'nin hedefi Azerbaycan'ın tek taraflı askeri müdahalelerinden artık vazgeçtiğini de uluslararası topluma duyurmuş olacaktır. Beklenti bu yönde. Şimdi burada tabii ki pek çok uluslararası aktörün hemen dikkat kesildiği açıklama Erdoğan'dan gelen açıklamaydı. Erdoğan koridor hesaplarını tamamen değiştiren bir ifade kullandı. Dediği şu: koridorun hayata geçmesi stratejik bir konudur ve muhakkak tamamlanmalıdır. Ermenistan bu işin önünü açmazsa nereden geçecek? İran'dan geçecek. İran şu anda buna olumlu bakıyor. Olumlu baktığı için de İran'dan artık Azerbaycan'a geçiş imkanı olabilecek. Şimdi burada İran'ın dediğinin olabileceğine dair bir çark var. Çünkü İran Zengezur'dan koridorun açılmasına karşıydı. Bu karşı duruşunu askeri tatbikatlarla bir tehditkar pozisyon alarak da ortaya koydu. Erdoğan'a bizzat uyarılar yapıldı. Yani herhangi bir şekilde sınır değişikliği anlamına gelebilecek bir şeye İran'ın izin vermeyeceği vurgulandı. Burada İran'ın hassasiyeti ve tepkisiyle Amerika'nın ve Avrupa cenahında özellikle de Fransa'nın tepkileri örtüşüyor. Tabii ki varmak istedikleri yerler ayrı. Onu birazcık anlatmaya çalışacağım. Geçen videomda da benzer bir bakış açısıyla taraflar nerede duruyor onu anlatmaya çalışmıştım. Şimdi İran şunu söylüyor. Diyor ki benim Kafkasya'yla ulaşım koridorum Ermenistan üzerinden ve Azerbaycan üzerinden, ikisi de kesinlikle etkilenmemeli. Sınırda herhangi bir değişiklik anlamına gelebilecek bir müdahale olmamalı. Bunun yerine şunu yapabilirsiniz diyor. Yani İran, ben kendi topraklarımdan size bir koridor açayım. Aras koridoru dediği bir önerme. Buradan Azerbaycan, Nahçıvan arasındaki bağlantı sağlansın. Şimdi Erdoğan'ın da İran'ın olumlu bakıyor dediği şey bu. Aslında İran olumlu bakmanın ötesinde başından itibaren bunu öneriyor. Bir de fiilen şu anda zaten Nahçıvan ile Azerbaycan arasındaki yani karayolu ulaşımı vesaire İran üzerinden sağlanıyor. Haliyle yani İran'ın Olumlu bakmasından öte İran'ın tercih ettiği ve ısrar ettiği bir noktaya Erdoğan gelmiş oldu. Bunu bir geri adım, U dönüşü gibi de algılayabilirsiniz. Şimdi Amerika'nın bakışı biraz daha farklı dedim. Yani Amerika'nın hassasiyeti burada şu, diyor ki bir, bu koridor Rusya'nın çıkarlarına hizmet edecektir. Yani Aliyev'in istediği şekilde Aliyev'in kafasındaki koridor Rusya'nın çıkarlarına hizmet edecektir. Bu olmamalı. Bir de İran'ı burada güçlendiren herhangi bir gelişmeye izin verilmemeli. İran, az önce söyledim ne istiyor? Tabii ki İran Ermenistan açısından şu anda önemli bir kanal. Amerika Ermenistan'ı Batı'yla buluşturmak, Batı'ya entegre etmek istiyor. Türkiye üzerinden bunu yapabilir. Başka yolu yok. Fakat Türkiye'nin istediğiyle Amerika'nın istediği arasında bir uyumsuzluk var. Türkiye Azerbaycan'la birlikte bu koridorda kesintisiz bir ulaşım istiyor. Yani diyor ki bu koridorda Ermenistan'ın herhangi bir engelleyici, kontrol yetkisi vesaire olmamalı. Burada Azerbaycan'dan kalkan ya da Türkiye'den kalkan araçlar kontrolsüz bir şekilde bu koridordan geçerek hedefine varmalı. Ermenistan da diyor ki yani bu benim egemenlik haklarımın ihlalidir. Ben bundan vazgeçmem. Şimdi böylesi bir koridor tasarımı 2020'de Rusya'nın arabuluculuğunda Ermenistan ve Azerbaycan imzaladığı ateşkes anlaşmasında var ve burada garantör ülke, güvenliği sağlaması gereken ülke Rusya. Rusya sınır güvenlik güçlerinin bu koridorda olması gerekiyor. Amerika bunu istemiyor. Rusya da denklemde olmak için bunda ısrar ediyor. Şimdi bir tarafta Erivan'da Rusya karşıtı, Rusya'dan bir anlamda boşanmak isteyen bir Paşinyan yönetimi ısrar ediyor. Amerika'da Ermenistan'daki bu Rusya karşıtı yükselişi satın almaya çalışıyor. Bu yüzden mesela askeri tatbikat vardı, bunu anlatmıştım. Tam da Azerbaycan operasyona başladığında Amerikalılar Ermenistan'da askeri tatbikat yapıyordu. Halbuki Ermenistan'ın klasik olarak askeri müttefiki Rusya. Rusya ile Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü çerçevesinde ortaklar, müttefikler. Bu Rusya'nın Ermenistan toprak bütünlüğünü koruma taahhüdünü de içeren bir anlaşma ve örgüt. Ancak Ermenistan yönetimi Amerikalılarla birlikte iş yaptığı için burada Rusya ile karşı karşıya geldiler ve o cenahta da çok ciddi bir şey var. Şu anda gerilim var, çatışma var. Lavrov çok sert bir açıklama yaptı. Amerika ile müttefik olanların başına neler geldiğini hatırlattı vesaire.
Tabii Paşinyan'a destek olanlar ya da Rusya'ya karşı çıkanlar da fırsat bu fırsat, madem her şeyi kaybettik bundan sonra biz artık Rusya'ya herhangi bir borcumuz yok falan diyorlar. Ancak bu koridor meselesi askeri yolla halledilmeye kalkışılırsa Rusya burada tabii ki başka türlü bir pozisyona girmek durumunda kalacaktır. Ermenistan'la anlaşmaları gereği. Yoksa Ermenistan'daki askeri üssünü de falan boşaltmak ve Ermenistan'ı tamamen unutmak zorunda kalabilir. Burada Erivan'ın istedikleriyle ilgili bir şeyi vurgulamak lazım. Üç temel konu üzerinde duruyor Erivan yönetimi. Bir, diyor ki bu ulaşım hatları tarafların egemenlik ve yargı yetkisine dayalı olmalı. Yani burada ulaşım hatlarını düzenleyen, kontrol eden, vergilendirme, gümrükleme her şey dahil ya da güvenlikle ilgili oluşacak herhangi bir yasal durum dahil, bütün bunlarda tarafların şeyi dikkate alınmalı. Egemenlik yetkileri dikkate alınmalı. Bunun dışında eğer bu kabul edilirse Ermenistan'ın ulaşım hatlarının açılmasına, koridor demiyorlar buna, herhangi bir itirazı yok. İkinci madde, Ermenistan ve Azerbaycan birbirlerinin topraklarını, toprak bütünlüğünü tanımalı. Şimdi burada Ermenistan'ın 29.743 kilometre karelik bir toprağı, Azerbaycan'da 86.600 kilometrelik bir toprağı var. Yani taraflar bu parametreler üzerinden birbirini tanıdıktan sonra artık herhangi bir şekilde toprak kavgası vesaire kalmayacak. Çünkü Aliyev Zengezur işte ata toprağıdır diyor. Bunu sürekli tekrarlıyor. O yüzden yani böylesi bir geçmişte yaşanmış çok sayıda sınır değişimleriyle ilgili tartışmaları bitiren bir yaklaşım öneriyor Ermenistan tarafı. Bir diğer madde de iki ülke arasında sınırlar 91 Alma Ata Deklarasyonu esas alınarak çizilir deniliyor. Şimdi burada tabii dediğim gibi Amerikan önceliği Rusya'yı ve İran'ı denklemden dışlayan bir ulaşım hattının açılması ve burada Türkiye'nin Ermenistan'la ilişkilerini normalleştirmesi, bu sayede Ermenistan'la olan yakınlığın, yatırımların vesaire Türkiye bağlantılı olarak yani artırılması ve Batı'ya entegrasyonun bu şekilde olması. Yani burada NATO üyeliği falan filan, tabii Rusya burada ciddi anlamda Ukrayna'daki gibi çok sert tepki koyabilir. O ayrı bir mesele. Ona girmiyorum uzatmamak için.
Burada bir de az önce söyledim, İran'la Avrupa ya da Batılıların çakıştığı bir nokta var. Şimdi İran Zengezur üzerinde Ermenistan'ın egemenliğini teyit amacıyla bölgenin merkezi Kapan'da bir konsolosluk açmıştı 1 Ekim 2022 tarihinde. Bu İran'ın çok net resmi bir tutumuydu. Ermenistan'a bu anlamda bir destek attı. Şimdi benzer bir adımı Fransa atıyor. Fransa'da Zengezur'da işte bir konsolosluk açacak, bunu deklare ettiler. Böyle bir çakışma söz konusu vesaire. Şimdi geriye ne kalıyor? Geriye Laçin koridoruna karşı Zengezur koridoru diye bir alver dengesi kurulmuştu 2020'de. O zaman anlaşma böyleydi. Laçin bitti. Karabağ bitti. Şimdi Ermenistan'ın verebileceği fazla bir şey kalmadı. Bir koridor meselesi kaldı geriye. Koridorda da yani Ermenistan'ı teşvik edecek, buna teşvik edecek tek şey Türkiye ile normalleşme, bir ödül gibi bu sunulmak isteniyor. Ancak bu henüz taraflar bu noktaya gelmiş değil. Çünkü önce muhtemelen Ankara'daki değerlendirme böyle. Önce Ermenistan'la Azerbaycan nihai olarak bir barış anlaşması imzalasın, sınırlar vesaire böyle çizilsin. Önce orada barış temin edilsin, arkasından da Türkiye kapılarını açar, normalleşir vesaire. Şimdi Erdoğan'ın daha önce tutumu farklıydı. Şimdi geri dönelim. Mesela 2009'da işte normalleşme mutabakatları imzalanmıştı. Fakat Azerbaycan'ın tepkisini dikkate alan Erdoğan Bakü'ye gittiğinde oradaki parlamentodaki konuşmasında demişti ki işgal altındaki topraklar tekrar Azerbaycan'ın kontrolüne geçmeden herhangi bir şekilde Ermenistan'la normalleşme olmayacak. Halbuki 2 yıl müzakere yürütülmüş. Bu koşul olmaksızın Ermenistan'la normalleşme adımı adımların atılması kararlaştırılmış ve mesele parlamentolara gelmişti. Parlamentoların bu yaklaşımdan dolayı karşılıklı olarak onaylamadığı ve tıkandığı bir süreçte bu şeylerde, mutabakatlarda çöpe gitmişti. İşgal altındaki topraklar Azerbaycan'ın kontrolüne geçti 2020'de ama Erdoğan bu koşul yerine geldiği halde Ermenistan'la ilişkileri normalleştirmedi. Araya başka şeyler girdi. Yani Şuşa mutabakatı, iki ülke arasındaki ittifakı, daha doğrusu Azerbaycan'la Türkiye arasında Durumu değiştirdi. Konjonktürel ve coğrafyadaki değişim daha fazla iddia, daha fazla talep gündeme getirdi ve işi zorlaştırdı. Şimdi Karabağ meselesi de kapandı. Laçin meselesi de kapandı. Zaten Aliyev'in istediği buydu. Erdoğan da bunu istiyordu. Dediğim gibi geriye sadece Ermenistan'ı sıkıştırmak için kalan tek mesele koridor, stratejik çıkarlar. Erdoğan'ın hayalleri büyük bu konuda ve bu konuda taraflar, duruma etki edebilecek taraflar artık pozisyonlarını daha net bir şekilde ortaya koyuyor. Bazı Ermeni yorumcular Amerika'nın müdahalesi ve Erdoğan'ın yaptığı açıklamadan sonra artık Ermenistan üzerinde koridor baskısının kalmayacağını öngörüyor ama bu çok iyimser bir yaklaşım, bunu da vurgulamak lazım. Bugünlük sözlerim bu kadar. Bana katılan, eşlik eden, desteğini sunan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.